Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte SEO araçlarından bir tanesi olan Semrush aracını inceleyeceğiz ve Semrush'ın verdiği verilerin organik verilerimiz ile ne kadar örtüşüp örtüşmediğini incelemeye çalışacağız. İlk olarak Semrush'a giriş yapıyoruz. Semrush'a giriş yaptığınızda sizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Şu an içinde bulunduğumuz hesap bir deneme sürümüne sahip. O nedenle tüm özelliklerini kullanamayabiliriz. İlk olarak domain bazlı bir arama yapacağız. Domainimizi kopyaladık ve buraya yapıştırıyoruz ve aramamızı gerçekleştiriyoruz. Aramamızı gerçekleştirdiğimiz zaman Semrush bize domainimiz ile ilgili verileri sunacak. Gördüğünüz gibi Semrush'ın getirdiği dashboard üzerinde bizim otorite skorumuz, organik trafik tahminimiz, anahtar kelime sayımız ve backlink sayılarımız bizleri karşılıyor. Burada yer alan verilerin tamamen tahmini veriler olduğunu belirtmekte fayda var. Semrush ve Ahrefs gibi araçlar bu verileri kendi algoritmaları çerçevesinde ortaya çıkartıyor. Örneğin organik search trafiğe tıkladığımızda bizleri bir tablo karşılayacak. Bu tabloda verilerimizi daha yakından görebileceğiz. Türkiye lokasyonunda bizlerin yani domainimizin sıralama aldığı anahtar kelimeler bizlere getiriliyor. Bu anahtar kelimelerin mevcut volümleri, Semrush'a göre volümleri, bunun altını çizmekte fayda var, hesaplanıyor ve bizim pozisyonumuz ile birlikte ortaya bir tahmini trafik değeri çıkartılıyor. Yani bu trafik değerlerinin tamamen tahmini olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Şimdi Semrush'a göre bizim 548 farklı anahtar kelimeden indeks aldığımız ve buradan tahmini olarak aylık 453 trafik elde ettiğimiz söyleniyor. Hemen Google Konsola gidelim ve organik trafik verilerimize bakalım. Son 28 günün verilerini çektiğimiz zaman tahminiden ziyade tıklama sayımızın organikte 846 olduğunu görüyoruz. Yani burada verilen değerin yaklaşık olarak iki katı. Peki bu veriyi bir önceki ay alsak, sadece Haziran ayının verilerini alsak nelerle karşılaşacağız? Haziran ayında ise 1000 tıklama aldığımızı görüyoruz. Ancak burada Semrush'ın verdiğine göre 453 tıklama alıyormuşuz. Hemen sorgu bazlı olarak ilerleyelim. Semrush'a göre SEO nasıl yapılır sorgusunda benim sıralamam Türkçe lokasyonunda 5 ve ben buradan tahmini olarak 9 trafik elde ediyormuşum. Hemen SEO nasıl yapılır sorgumuzu alalım. SEO nasıl yapılır sorgusunun Semrush'a göre 880 organik hacmi bulunuyormuş. Bu sorguyu yine aynı ay çerçevesinde Mevcut domainimizde inceleyelim ve bu domainin bu sorguda Haziran'da 2000 gösterim aldığını ve 28 tıklama aldığını görüyoruz. Ancak Semrush'a göre benim aldığım tıklama tahmini olarak kaç idi? 9.71 idi. Yani burada verilen organik tıklama tahminlerinin aslında gerçekte tamamen örtüşmediğini söyleyebiliyoruz. Burada önemli olan volümler ve elde ettiğimiz pozisyonlar. Genelde pozisyonlar çok fazla bizleri yanıltmayacaktır. Hemen SEO nasıl yapılır sorgusunu girelim ve batuhandurmaz.com'un nerede yer aldığına bakalım. Gördüğünüz gibi şu an 5. sırada yer alıyoruz. Yani Semrush'ın SEO nasıl yapılır sorgusunda bize gösterdiği pozisyon değeri doğru. Hatta son tarama tarihinin 20 Haziran olmasına rağmen bu pozisyon doğru. Ancak buradan elde ettiğimiz tıklama sayısı Search Console ile örtüşmüyor. URL bazlı olarak bakmak istersek SEO nasıl yapılır sayfamızı URL olarak konsol filtremize tabi tutalım arkadaşlar. İlk olarak sorgumuzu kapatalım ve sayfa filtresi olarak URL'imizi tam eşleşmeye tabi tutalım. Ardından Semrush'a girip URL olarak exact URL eşleşmesini search edelim. Evet, gördüğünüz gibi Semrush bu URL'in 39 farklı kelimede indeks aldığını ve tıklama tahmininin de aylık 71 olduğunu söylüyor. Biz Haziran verilerine baktığımızda tıklama sayımızın 110 olduğunu görüyoruz. Yine Semrush'tan farklı bir veriyle karşılaştık. Ayrıca indeks aldığımız, tıklama aldığımız ya da gösterim aldığımız anahtar kelime sayısının Semrush'tan farklı olarak 126 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani burada URL bazlı da arama yaptığımız zaman Semrush'a göre farklı bir sonuçla konsol üzerinden karşılaşabiliyoruz. Peki Semrush'ın verdiği volümler ne kadar doğru? Şimdi isterseniz ona bakalım. Volümleri analiz etmek adına Keyword Overview kısmına geleceğiz ve yine basit kelimelerden, daha önce üzerine çalıştığımız kelimelerden SEO nasıl yapılır kelimesinden başlayalım. SEO nasıl yapılır kelimesinin Semrush'a göre Türkiye lokasyonunda aylık hacmi 880 imiş. Ayrıca Keyword Difficulty'sinde 36 olduğunu görüyoruz. Hemen anahtar kelime planlayıcımıza giriş yapacağız. Buraya yine Türkçe lokasyonunda Türkçe aramalarda SEO nasıl yapılır sorgusunu gireceğiz. Sonuçları görün dediğimiz zaman SEO nasıl yapılırın Keyword Planner'da da direkt olarak 880 hacme sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki keyword bazlı olarak baktığımızda volümleri bize Semrush doğru getiriyor. Peki SEO sorgusunu bu sefer global olarak arayalım. Hatta ilk olarak Türk'ten başlayalım yine. SEO sorgusunu Türk lokasyonunda arattığımızda, Türkiye lokasyonunda arattığımızda 27K'lık bir volüme sahip olduğunu görüyoruz. Globalde de 915K imiş. Hemen Keyword Planner üzerinden SEO yazacağız. Sonuçları gör diyeceğiz. Sonuçlara baktığımızda tam tamına 27.1K'lık bir sonucu da Keyword Planner'dan görebiliyoruz. Tabi Semrush ve Ahrefs gibi tool'ların Keyword Planner'daki verileri çekmesi gayet doğal. O nedenle buradaki volümlerin tutması aslında şaşırtıcı değil. Önemli olan organik verilerimizde Semrush'ın tahmini verilerinin ne kadar tutup tutmayacağıydı. Şimdi bir de bu kelimeyi farklı bir lokasyon bazında aratacağız. Lokasyonumuzu değiştireceğiz ve United States olarak belirleyeceğiz. SEO kelimesinin zorluğunun United States'te %100 olduğunu görebiliyoruz ve 135K'lık bir hacme sahip olduğunu buradan inceleyebiliyoruz. Hemen buradaki lokasyonumuzu değiştireceğiz. Dilimizi de doğal olarak İngilizce yapacağız. İngilizce yaptığımızda SEO kelimesinde 135K'lık bir hacme sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? SEO kelimesi, SEO nasıl yapılır kelimesi üzerine yaptığımız keyword hacim incelemeleri çerçevesinde anahtar kelime planlayıcısı ile Semrush üzerinde herhangi bir fark bulunmuyor. Şimdi backlink tarafına hemen geçiş yapalım. Yine Domain Overview kısmından ilerleyeceğiz. batuhandurmaz.com domainimizi kopyaladık ve buraya yapıştırıyoruz. Domainimizi kopyaladığımızda dashboard'umuzda burada hemen bir backlink sayısı bizleri karşılayacak. Buraya tıklayalım. Backlink sayımızın 184 farklı domain üzerinden 1100 olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca 74 farklı IP'nin de backlinkler çerçevesinde kullanıldığını görebiliyoruz. Burada backlink sayılarımıza Semrush SERP üzerinde bulduğu tüm backlink kaynaklarını dahil ediyor arkadaşlar. Bunlar neler? Web site listeleme, otomatik olarak sizlere backlink sağlayan siteler, medium'lar, kısacası SERP üzerinde yer alan indekslenebilir tüm domainler sizlere burada backlink olarak yansıtılıyor. Peki bu backlink sayısı ile konsolda yer alan backlink sayıları örtüşüyor mu? Hemen ona bakalım.
Tekrar Google Search Console'a dönüş yaptık. Bağlantılar sekmemize gireceğiz ve bağlantılar üzerindeki bağlantı veren sitelere girdiğimiz zaman buradaki sayının 94 olduğunu görüyoruz ve burada da 1100 kadar backlink mevcut. Yani burada gördüğünüz gibi ciddi bir fark mevcut arkadaşlar. Neredeyse 10 katı. Bunu bir önceki videomuzda Ahrefs aracını incelerken de fark etmiştik. Genellikle SEO araçlarının tahmini organik trafik verileri bazen yakın oluyor, bazense alakasız olabiliyor. Ancak verdikleri anahtar kelime tahminleri, hacim tahminleri yerinde oluyor. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Google Search Console'da yer alan bağlantılar raporu, özellikle size gelen backlinkler ile ilgili rapor tam olarak gerçeği yansıtmayabiliyor. Burada Semrush ve Ahrefs'in verdiği backlink verilerine daha fazla güvenmemiz gerektiği söylenebilir. Örneğin ben eğer burada WebRank domainini aratacak olsam Search Console'a bu verinin gelmediğini, bana rapor olarak sunulmadığını görüyor olacağım. Ancak Semrush bunu kendi datası ile tespit ediyor ve bana sunabiliyor. O nedenle incelememizin son kısmında backlinkler üzerinden yaptığımız kıyaslamada Semrush'ın backlink anlamında konsola göre daha fazla veriyi bizlere verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Özetlemek gerekecek olursa Semrush anahtar kelime hacimleri konusunda Keyword Planner'a benzer bir şekilde bize verileri sunuyor. Ancak tahmini organik tıklamalar çerçevesinde biraz daha fazla yanıldığını ve verileri bize tahmini olarak yanlış gösterdiğini söyleyebiliriz. Tabi burada bu tarz SEO araçlarının kendi algoritmaları çerçevesinde çalıştığını ve tamamen tahmini veriler verdiğini hatırlatmakta tekrardan fayda var. Evet arkadaşlar, bu konuda yaptığımız bir diğer inceleme videomuz olan Ahrefs inceleme videomuzu, Ahrefs ile organik verileri karşılaştırdığımız videomuzu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.